Escape from Tarkov'a güncellemeler gelmeye devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde tüm silahlarla sprey yapmak kolaylaştırılmıştı. Bu değer yüzde on beş azaltılmıştı. Şimdi ise başka güncellemeler var. Bugün sizlerle ondan bahsedeceğiz. Ama önümüzdeki altı sekiz ay içerisinde gelecek olan tüm güncellemeleri Türkçe bir şekilde derlediğim videoyu seyretmek isterseniz yukarıya linkini bırakıyorum. Oradan o videoya gidebilirsiniz. Önce o videoyu seyretmenizde fayda var. Bugün mermilerde değişiklik var. Hem traderlardan alma değişti hem de aynı zamanda hideout'ta craftlamalarda ufak tefek değişiklikler var. Sizlere onlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce YouTube kanalımız dört bin aboneye doğru gidiyor. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Ee, aynı zamanda Twitch kanalımda da on bin takipçiye ulaşmak üzereyim. Oraya da gelip takip ederseniz bir de selam verirseniz çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Evet, ilk başta crafting adjustment'lara bakacağız. Yani hideout'ta yaptığımız üretimlere B P yedi altmış iki B P G Z üretimi eskiden on dört saat kırk dokuz dakikada üç tane Eagle, üç tane Kite kullanılarak yapılıyormuş. Workbench level üç istiyormuş. Bunu değiştirmişler. Şu anda da Workbench level üç istiyor. Gene aynı süre zarfında üretiliyor. Aynı adette bizim bize, e, B P G Z veriyor. Fakat bu sefer üç tane Eagle, üç tane Kite, bir de üstüne yüz yirmi tane yedi altmış iki P S G Z istiyor. E, bir, birazcık, e, nerflenmiş diyebiliriz buna. Bir diğer değişiklik ise B P üretimi, e, dokuz otuz dokuz B P üretimi. Bunu biraz farklı değiştirmişler. Workbench level üçte Screwdriver Set of, e, Files Master istiyor ekstradan. E, fakat S P altı G S veriyorsunuz iki yüz tane. Bu sefer B P G S almıyorsunuz. P U B dokuz G S mermisini alıyorsunuz. Bunu bayağı bir değiştirmişler. Yani burada farklı bir mermi üretiyoruz. Ekstradan bunu ekleyebilirlermiş. Neden dönüp B P G S'yi kaldırıp P U B dokuz yapmışlar bilmiyorum. İkisini de koyabilirlerdi diye düşünüyorum. Bir sonraki sayfada şöyle şeyler paylaştılar bizlerle. Ee, Gunpowder Kite üretimi eskiden beş kırk beş otuz dokuz P S mermisiyle üretiliyormuş. Şimdi bu sefer yüz yirmi tane beş kırk beş otuz dokuz H P mermisi veriyoruz. Ama iki tane Gunpowder Kite alıyoruz. Süresi aynı, hiçbir değişiklik yok. Burada da B T G Z dokuz yirmi bir B T G Z H mermisini, e, yüz elli tane üretmek için eskiden yüz elli tane dokuz yirmi bir P G Z H veriyormuşuz. iki tane Hawk, bir tane Kite, iki tane Eagle, üç tane de Screw veriyormuşuz. Şimdi sadece hand drill üretilecek yüz elli tane B T G Z H üretebiliyoruz. Gene adette bir değişiklik yok, sürede bir değişiklik yok. Fakat, e, yüz elli tane dokuz yirmi bir P S G Z H vereceğiz. Mermisi değiştirilmiş. İhtiyaç olan mermi. iki tane Hawk, iki tane Eagle, üç tane de Pack of Screws verince artık yüz elli tane B T G Z H üretip, üretebilecekmişiz.
Gelelim bir üçüncüsüne. S P P G S mermisi iki yüz adet. Sürede bir değişiklik yok. Ee, elli tane B T G Z istemek yerine artık iki yüz tane S P beş G S istiyor. dört tane de Gunpowder Kite istiyor. Bunda da başka bir mermiye geçmişler. Bu S P beş mermisini biliyorsunuz. Ee, adı aklıma gelmedi. Vintorez ve diğer silahta, e, Asval'da oynanan mermi. O mermiden verdiğimizde S P P üretebilecekmişiz artık. Bir değişiklik hideout değişikliklerinde ise M seksen mermi üretiminde bir değişiklik var. seksen tane T C V S P verdiğimizde, e, eskiden veriyorduk. Şimdi gene seksen tane T C V S P vereceğiz. beş tane Gunpowder Kite'tan iki tane Gunpowder Kite'a düşürmüş. Bi-, e, iki tane Eagle'dan bir tane Eagle'a düşürmüş. dört tane Screw Nuts'tan da, da o sabit kalmış. Onda bir farklılık yok. M seksen mermi üretimi yani bir tık, e, bufflanmış diyebiliriz. Artık daha kolay üretiyoruz. Süre zarfı da aynı. Gene Workbench Level iki. Bu güzel olmuş. Bunu beğendim ben. Burada R S N B mermisinin üretiminde seksen tane üretiyormuşuz. Bir tane Gunpowder High, e, Hawk'la. Artık kırk tane R L P S vereceğiz. E, kırk tane üreteceğiz. Ve bir tane de Hawk vereceğiz. Böyle bir değişikliğe gidilmiş burada. Birazcık, e, hem adeti yarıya indirilmiş hem de ekstradan bir tane, e, mermi istiyor. Yani bir tane dediğim hani kırk tane R L P S G Z H mermisinden istiyor bu üretim. E, M altmış bir güzel mermilerden bir tanesi. altı tane Gunpowder Hawk, üç tane Radiator Helix ile seksen tane M altmış bir üretebiliyorduk. Şimdi kırk tane M seksen mermisi veriyoruz. üç tane Gunpowder Hawk veriyoruz. Bir tane, e, Radiator Helix veriyoruz. Yani Gunpowder Hawk'ları yarıya düşürmüşler. Ama kırk tane de M seksen istemişler. on iki saate düşürülmüş süresi. Bu M altmış bir değişikliği biraz farklı olmuş. Ben çok fazla mermi üreten biri değilim. Ama mermi üreten insanların bunu beğeneceğini düşünmüyorum. M seksen güzel ama M altmış bir kafa kafaya oynar diyorum ben. Trading Adjustments, bu da gidip traderlardan al-, mermi alışlarımızı, e, değiştirmişler burada da. dokuz yüz yirmi bir P mermisinde, e, eskiden Prapor level iki istiyormuş. Artık Prapor level bir isteyecek ve fiyatı düşürülmüş. E, Restock'larda da unlimited istediğimiz kadar çekebiliyoruz. Yani istediğimiz kadar alabileceğiz. Bir sınırlamaya tabi tutulmayacağız ama, e, kişi başı üç yüz elli tane alabiliyormuşuz. dokuz yüz yirmi bir P E mermisi Prapor level üçten Prapor level ikiye düşürülmüş. üç yüz elli bin tane alınabiliyorken artık beş yüz bin ile yedi yüz elli bin tane alınabilecek. E, fiyatta bir değişiklik yok. dokuz yüz yirmi bir P S mermisinde de, e, Prapor level dörtten Prapor level üçe düşürülmüş. Yani genel olarak dokuz yüz yirmi bir klasmanında, e, level'larda bir düşüklük var. Bu mermilere artık daha kolay ulaşabiliyoruz demek oluyor bu. Fiyatlandırmada birazcık da düş-, e, azaltmaya, indirime gidilmiş. dört altı otuz milimetre, e, Action S X biliyorsunuz bu M P yedi mermisi eğer yanlış söylemiyorsam. E, bakalım ne yapmışlar. Gene artık mekanik level birden alınabiliyor. E, Sını-, unlimited'mış, yani sınırsızmış restocklar. Artık yüz bin ile yüz elli bin tane getirecekmiş bize Peacekeeper bunlardan. Pardon, mekanik, düzeltiyorum. Mekanik bunlardan bize yüz yüz elli bin tane getirecekmiş. E, kişi başı dört yüz tane alabilecekmişiz her restock'ta ve yüz on rubleden iki yüz yirmi rubleye çıkmış. Burada birazcık e, nerf var anladığım kadarıyla. E, Peacekeeper'dan da beş bin ila yüz elli bin tane getiriyormuş. Artık sınırsız olmuş. dört yüz adet alabiliyoruz kişi başı, yani iki tane e, trader'dan alınabiliyor bu mermi. bir nokta dört dolardan bir nokta yirmi dokuz dolara çıkmış ülkemizin bugünlerinde diyorum. <laughs> Şaka şaka. Ee, dört altı otuz milimetre mekanik level üçten level ikiye e, düşürülmüş. Buff gibi gözüküyor şu ana kadar. beş yüz bin taneden yedi yüz elli bin tane arası getirecekmiş. dört yüz tane satın alabiliyoruz. Subsonic mermi güzel mermi bu. Ben beğendiğim mermilerden bir tanesi. Ee, dört yüz altmış üç rubleden iki yüz doksan dokuz rubleye güzel bir buff. Bu fena bir buff değil. Subsonic mermiye bu arada erken ulaşabiliyor olmak güzel. Ne kadar silahına ya da susturucusuna ulaşamıyor olsak da en azından bu mermiye ulaşabiliyor olmak güzel olmuş. Bir sonraki wipe'da işimize yarar bu. dört altı otuz milimetre F M G, F M C'de e, yine level üçte kalmış e, Peacekeeper, fakat bu sefer artık sınırsız değil. Getirdiği stok üç yüz elli bin beş yüz bin arası getirecek. Çok az da e, bufflamışlar, pardon nerflemişler e, fiyatını ama az bir nerf var orada. E, birazcık da ulaşımını kısa, kısaltmışlar, daraltmışlar diyebiliriz. Evet, değişiklikler böyleydi. Videonun başında söylediğim gibi diğer içeriklerime de ulaşmak istiyorsanız aşağı linklerini bırakıyorum. Kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim.